Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız. Adını bilmiyorum ama ne olduğunu, ne yapacağımızı biliyorum. Arda yaptığımı biliyorum ama hiç çok düşünemiyorum. Löp löp. Löpçik löpçik öldük. Abi az önce ne dedi sen? Ne dedin az önce? Perform. Perform. Torhom. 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 Yukarıdakilerin hepsi aşağı düştü. Devam edelim. Arkada motor var. Onunla mı gideceğiz? Çal kafadan. Çırt çırt çırt. Ee, e. E ortadaki vurdu beni. Önce ortadakini mi vurmak lazım? Hmm. Yok, silah alıyorum yine. E ama niye başka bulamıyorum? Oo, geçtik. Telefon çekti. Kıyafet değiştireceğim. Kıyafet de başka yok. Dütürüt, gudut, gudut, gudut. Geçelim şöyle. E, e, löp. Löp, löp. Yeni silah alma. Hem şu iyi. İki dakika durduruyorum burayı reklam bitene kadar. Arkadaşlar bu oyunu oynayın. Efsane güzel bir oyun. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Biz şundan alalım, şundan. Hı. İyi. Aynı yerime. He.
Ölmüyor lan. Telefonunu da almışım derken öldü. Nasıl? Öldün mü? Yok, kazandım.
Ya
Değil mi? Kazandım. Evet, kazanmışım. Video, videoyu burada durduruyorum reklam bitene kadar. Bu arada reklamdaki oyunu indireceğim. Videolarda falan videosunu çekeceğim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Geçelim. Geçmişim orayı. İyi. Löpçi. Devam edelim. Bence bu oyun güzel değil. Minecraft oynayalım.
Hmm, baby, I don't understand.
Minecraft, Minecraft. Evet, oyun açılmış. Alttaki şey ne? Yeni gelmiş. Şu ne yeni gelmiş? Yok, bu yeni gelmemiş. Bu ne yeni gelmiş? Vallahi bu yeni gelmiş. Hem bu ayar şey ya. Ben ayardan şunu hemen yapacağım. Başlayalım. Tıklayalım şuna. Evet, şuna şuna. Açılıyor. Ne oldu şimdi?
Anla beni, anla beni, yardım.
Evet, açılıyor. Kış İşte köy olur. Ben oynadığımda demirden ev falan yapıyordum. Demirden ev yapmıştım bir ara. Evet, köyün yanına gelmedik. Çok güzel. Ben bana öğrenmem, bana altta bir şeyler çıkart. Bu maden mi? Maden bu. Ben onu yaparım da.
Tuğba bir şey mi indiriyorsun? Yüklüyor mu peki?
Yo. He, bir tane oyun indiriyorum. Evet arkadaşlar, devam edelim. Şunu şöyle. İki tane yeter. Bak şimdi ne yapacağım. Dönüştürelim. Sekiz tane. Şunu yapalım. Dört tane.
Var ya sevdalı gönlüm
Şöyle. Çubuk yapalım. Balta yapamıyoruz ya. Bir tane daha odun lazım. Yani odunu nereden bulacağız? Ağaçtan. Ağacı nereden bulacağız? Doğadan. Doğayı nereden bulacağız? Uzaydan. Niye böyle bir tekerleme yaptıysam? Kürek de alayım. Karlı dağ bulunca gitmek için. Kıralım şunu. Şöyle. Şu ağacı kıralım. Evet. Kırılıyor. Şöyle. Açılıyor. Heh. Açılıyor diyorum ya. Bir şey açılmıyor artık. on yedi tane odunumuz var. Yeter. Oo, önce balta yapacağım. Hiçbir şey kalmadı ki zaten. Şöyle. Hı. Baltayla şunu kırayım. Ana çubuk lazımdı. Ben çubuk yapabilirim. Bilirdim yani. Zor bir şey mi var bunda? Yok, küreğimiz var. Çapa kaldı. Çapayı da yapalım.
Düzenli yapacağım. Kılıç burada. Ondan sonra kazma burada. Balta burada. Yok. Evet, baltayı yerine koyduk. Çapa. Yok, çapa gelmiyor. Kürek. Çapayı zaten oraya ben koydum. Beş tane odunum tek kaldı. Biraz ses açacağım. Geçelim. Şu ağacı da kıralım. Birazcık daha odunumuz olsun. Topraktan ev yaptığımda çirkin, güzel gözükmüyor. Şöyle kıralım şu ağacı da. Bayağı bir ağaç kasmam lazım. Dur. Kaldı, kaldı daha var mı? Yok. Ama ben şu koyunu öldüreceğim. Yatak yapmamız lazım. Şu domuzu da öldüreceğim. Yemek yapmamız lazım da. Yok. Bu yemek yapmak için olmasın. Ya diyor ki bundan yemek de yapalım. Hem level kastık hem yemek yapmış olduk. Bundan da hem level kasma hem yatak yapma birazcık. Hem e, bununla ne yapacağım ben? Bunu al dedi de eline. Yanlış diyor. Tamam bırakayım. Baltadaydım. Bizim kırdığımız ağaç neredeydi? Orada. Bir tane odunundan gördüm bak şurada. Bitmiş ki bu. Sekiz tane dönüşmemiş. Aa, ben şöyle bir şey öğrendim. Bakalım. Bak iyi seyret. Soyulmuş. Bunu koyunca ne çıkacak? Böyle. Ama aynısından çıkıyor. Bir şey değişmiyor ki. He, bu kalmış burada. Bunu da dönüştürelim. kırk bir tane odunum var. Şunu da öldürelim. Şöyle.
Cumblok. Şundan alalım. Bir tane daha. Bir tane daha. Çünkü kırmızı yatak yapmam lazım. Ben beyaz sevmiyorum. Heh. Bak kırmızı yün geliyor. Bir tanecik tek yün lazım bana. Yün. Nerede? Şey, yün diyorum ya. Koyun. Neredesin? Koyun. Aha karlı da. Gidip gidip kar alacağım. Ya da oraya ev falan yapalım. Orada sarı bir şey var. Aa, sarı çiçek. Onu da evimin yanına koyalım. Ama kazmayla birazcık da taş kazmam lazım. Çünkü kasmam lazım. Çünkü taş taş seviyesine gelmemiz lazım. Ben niye buradan çıkmaya uğraşıyorum ki? Direkt şunun içinden de. He, taşa geldik. Ay, bunun diğer ucuna kadar gideceğim. Ama buradan. Karanlık oldu, meşalem yok. Ben ne biçim Minecraft oyuncusuyum. Adam, adamlar sadece tahta kasıyor. Ben ilk tahta kastığımda sadece balta falan yapıyorum. Onlar sadece sadece onlar kazma yapıyor. Neden? Çünkü ön, ilk kömür aldıklarında kömürle meşale yapıyorlar. Bu kadar. O kadar ben de zeki olsaydım yapardım da o kadar düşünemedim ben. Aşağılara ineceğim de inşallah sonsuzluğa gitmeyiz. Yok, burası fazla oldu. Crafting table koyacağım oraya. Ya da yok ya. Oraya taş koyacağım oraya. Ya da toprak. Koyalım toprağı. Şöyle. Hı. Buradan gidelim işte. Burası biraz aydınlık. Gidelim.
Şöyle. Ben kömür bulacağıma eminim. Kömür buldum. Yeah. İlk meşale yapacağım. <laughs> O altta yamuk yumuk gitme. Oo, buraya meşale koyduğumda ne kadar kömür göreceğim. Şey kömür gör. Evet evet kömür göreceğim. Çıkalım. Ben alta mı inmişim? Lan far. Aa inmiştim. Gerçi. Ama ben çıkamıyorum. Çıkamayacağımı ummamışım. Dört tane oldu. Ben buraya evi yapacağım için şuraya kapı koyacağım da burası düzenli olmamış. Toprak alayım. Şöyle. Uf, bir türlü düşünemedim. Ha, crafting table buradaydı ya. Yarım saattir nerede olduğunu düşünüyorum. Hı. Ya crafting table yapıyordum. Çabuk yapalım. Heh. Hı. Şöyle. Hadi. Heh. on altı tane oldu. Aydınlatalım biraz şuraları. Mis gibi oldu. Şimdi kapıyı alıp <laughs> yapalım. Şöyle. Aa, yanlış yere koydum. Ya çok heyecanlıyım. Zombiler gelecek. Şuraya da koyayım. Olsun. Çünkü oradan da zombi gelebilir. Ben şuraları aydınlatacağım. Bak ne kadar kömür var. <laughs> Kömür kazacağım. Dur. Kazma yapacak kadar ha var. Şöyle.
Hemen. Bayağı bir de kömür çıktı. Ben bu kadar çıkacağını ummuyordum. Bir tane meşale. Karanlık. Dur. Dur. Deneyeceğim, deneyeceğim. Olmuyor. Yalan atıyorlar bence ya. Ne söyleyeyim bak. Meşaleyi şurada tutabiliyoruz. Bak şu hani bak şimdi. Şurada yaz şurada yaz çıkıyor ya. İşte hani orada yaz çıkıyor. İşte orada yaz işte yaz çıkan yerin tam en köşesindeki hani böyle kalkan gibi olan şeylerinde var ya. İşte ona meşale koyup ikinci elimizde tutup aynı uzunluk yapabiliyoruz diyorlardı. Ama yalanmış. Baktım. Telefondan bir yerden bakmadım da denedim şu an. Aa, taşa geldik. Kömür bitti. Ne yapacağım? Daha fazla. Aa, daha fazla çıktı. Dur şunu da kasayım. Geçelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan aşağı yorumla aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Ve beğeni atıp like atıp bildirim bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.